Bize gelen var mı? Olmaz mı?
Benden önce inemediler ama.
Ha.
Baga girdim ya. Neredeyim ki o zaman?
Aa, adam nerede? Adamın tekini havada vurdum. Bir de şeyin üstündeydi ha, vurdunuz mu? Bir de şu karşı evde. Bir kişi.
Diğerleri nerede lan?
Bir kişi de yan evde ama. Tepede.
Oynayalım ona. Ha, oraya mı gitti?
Ben ne biçim takıldım şimdi arkadaşlar. Ne biçim atlattın beni falan diye.
Oynuyoruz mu? Ne tarafa oynuyoruz? Bir şey söyleyin oynayalım.
Oynuyorum ben buraya.
Watch out!
Buradan atıyorlar ama bir yerden atıyor ama.
Oynayın ben de.
Bekle kardeşim, geliyoruz.
Kör cerrah'a baydım.
Bekle, cam basman lazım.
Burada dede diye birini daha baydım. Ben buraya...
Üstünde biri var. Üstünde, üstünde bir kaldı. Yo, bitti mi?
Yok yok yok. Bomba atacağım. Üstler var.
Tamam, bombayı yanlış attım.
Bana oynuyor biri ya. Bot.
Bizi oynuyor. Buraya bak. Buraya bak.
Watch out!
Ne tarafa?
Bot bot.
Bot herhalde, bot herhalde.
O da tamam. Abi ne biçim yer aldım ben ya burada. <laughs> Bir yanımda sargı yapıyor ama kim kesemedim.
Baktır bak abi.
Ne?
Baktır bak bak bak.
Allah Allah. Böyle bakma olur bu oğlum.
Ee, şey oynayalım karakola.
Yanındayım.
Bombaları çekeyim. Bunda işaret bir şey mi var ne? Hani
I got supplies.
Mermisini aldık mı lan?
I got supplies.
Tonla altı x attım buraya istiyorsan.
Yok abi sağ ol.
Temiz herhalde burası.
Yok ya, temiz değiller.
Ay ananı gözü Furi'den şeyden vurdu. Toki'den. Tolunay atlasana üstüme. <laughs> Geliyor geliyor adam atladı aşağı geliyor.
Gidiyordum la. Koruyun bizi, koruyun koruyun. Hey.
Ne oluyor oğlum?
Watch out!
Bir daha var lan burada.
Oğlum ne ara oraya adam geçti.
Sus lan konuşma.
Çok güzel.
Bomba atıyorum yukarı, çıkma
Abi bitti
Bir daha mı var oğlum orada?
çıkma çıkma çıkma.
bitti, atma atma. Bitti bitti, atma.
Çıkma.
Bitmiş.
Adamın var ya, arkadaşların gözü önünde adamı yumrukladım. Ne güzel bir şey değil mi?
Evet harikasın.
Sinir krizi geçirdi adam var ya, ne bağırıyor valla. Adam olacaklar. Arkadan vuruyorlar ya. Böyle bir oyun olamaz. İmkansız. İşte gidelim ya. Temiz burası.
Gidelim.
Atlayan olur mu? Atlayan olmaz herhalde abi. Alan dışı değil mi?
Yok be abi. Gara garaja mı bakalım, nereye bakalım? Araba bulup gidelim hadi.
Bir kadar araba var burada.
Watch out!
Bir tane ikilik var.
Watch out!
Gördün mü Tolunay öne bak ağacın arkasına.
Çok güzel uçtuk ha.
Yukarıdan bir ateş etti ama.
Abi bitirmesiniz yumruk atıyor. Gelen geçeni bitiriyorsunuz ha.
Onlar bizi baysa bitirmeyecekler mi?
Ben yirmi dört.
Yani
Ben yirmi dört kullanayım ya.
Kullan abi kullan.
bak M G gelirse ben, ben alacağım ona göre. Buggy. Buggy geldi.
Abagi geldi.
Watch out!
yirmi dört dipçik bulamadım ama.
Bomba attım hala bir dikkatli ol ha.
Arkamda mısın?
Yo.
Gitti oğlum buggy, ne, ne yapıyorsunuz?
Geliyorum.
Gitti lan buggy gitti, bakmıyorum boş.
Ya bomba attım, bomba attım deyince.
Gitti bak.
Oğlum durmuş lan.
Watch out!
Evet tamam. Abi araç kapatmış ama.
Fury'nin şey shelter'dan gitti adam ya. Shelter'ın üstünden.
Bak biz mi attık?
Bu fişek a- çatıya mı iniyor lan? Bizim bu fişek çatıya inmiyordur inşallah. Çatıya mı?
Evet.
Aynen.
Kapatırım direkt o zaman.
Tonla bir sürü
At at at. Supportluyoruz.
duman çıktı lan. Tonla gel hoca.
Koruyun bizi. Bomba yemeyelim.
Biri geldi galiba.
Gelen var.
Aferin lan Tolunay. Ne ara girdi içeri?
Can basın biri kurtarsın. Sus lan konuşma.
Bir tane bir tane tam şurada vardı ya.
Noob.
Arkada dağda.
Kaskım yok.
Bir tane
Benim de var çok kötü kask böyle.
Bir seviye atladım lan.
Aa yatıyor.
O da, o da kırık.
Al. Ananı sikeyim. Nasıl pusuyor?
Seneyi kurtardım ben o zaman. Bitirecek seni.
sanki ben bak burayı vurdum ha.
Marked a location.
Tamam. Ayrı ekip o zaman bunlar.
Hassasiyet kötü oluyordu anasını satayım valla.
Direkt öldü benim vurduğum.
Benim baydığım ikili gelmedi.
I got
Ayrı bunlar.
Var mı başka adam? Var mı başka adam?
supplies.
Var mı başka adam? Başka adam yok herhalde. At at tava at. Hepsinin tava bu oyundaki.
Diyor şurada drop var ama almış onu ya.
Hepsini.
Kaskın yerini tazelersin diyecektim.
Çok kötü ya kask böyle.
Valla benim yeri kaskım berbat ya. Kask var mı lan bunda?
Watch out!
Ha. Kafa kafa kafa. Bomba atarım.
Lan bomba dışarı gitti.
Ah.
Oynamayın oynamayın, bomba atıyorum. Onu satayım.
Aynı anda çıkalım vuralım ya.
Abi molotofu kim attı?
Lan. Ben. Lan beni vurdu.
Nerede?
Kanka finish etme. Oğlum yapma be. Yanımdasın.
Adam pompalı ya. Pompalı anasını.
Aşağı mı atladı?
Torbacı ben buradaydım ha bak. Cam basıyordum ben burada.
Karşıya dolu. Karşıya şey araba geldi.
dokuz saniyemiz var, gitmemiz lazım.
Gidelim, nerede araba? Ah be torbacı.
Bu araba yanıyor abi. Bu arabalar nasıl gideceğiz?
Toros.
Toros yanıyor işte. Bizim Toros gitmiş. Yanıyor. Bununla gidemeyiz biz fazla.
Lan.
Buggy nerede?
Eğimden gidemez miyiz ya?
Abi çok zor.
Bir güç katlının orada.
Burada.
Nerede?
Katlının arkası.
Ay yastık atacak onda.
Oğlum tekeri kim almış?
Aa yandık ha. Harbi yandık.
Alttan body gidiyor. Buggy gidiyor.
Gitti buggy ya.
Abi tekne var. Tekneyle geçelim. Tekneyle geçelim bence.
O da tekneye mi gidecek onlar acaba?
Oğlum zaman kalmadı. Ne yapıyorsunuz? Hadi bir oynamayın.
Abi gidelim tekneye.
Gemiye gidiyor gemiye.
Biz de gidelim tekneye.
Dur dur binsin binsin Ceyhun. Ceyhun binsin.
Bekliyorum zaten. Bekliyorum zaten.
Tekneyi patlatma. Patlatma.
Hı.
Bununla gideriz ya, yürü ya.
Bir, bir.
Yapacak bir şey yok yürü.
Abi köpek zor söyledik bunlar.
Tutuyorlarsa tutuyorlar. Yapacak bir şey yok onlar.
Ulan bize hiç araba dayanmıyor anasını ya. Vallahi billahi.
Halil. Sudan mı gitsek?
Efendim.
Yüzerek. Su.
Yetişir miyiz oğlum? Yetişiriz. Atla suya. Dal suya.
Oğlum. Aynen aynen. Altı, altı, altı var.
Ben o zaman var baştan. Hızlı gidersin.
Şey olabilir lavuk.
Bir tane adam geldi bu tarafa doğru ama. Dur lan. Burada adam.
Watch out!
Araç, araçta azıcık benzin var.
Tamam. Arabamız var.
Alana götürür bu bizi. Ben abi sen sür.
Su, kayalım bunlar.
Gidiyoruz mu?
Abi nereye gideceğimizi sen biliyorsun. Sen götür bizi.
En soldan mı girsin lan Ceyhun? Eve mi gireceksin?
O kurtarma yerinde adam varmış, adam konuşuyor.
Mavi doludur bak. Mavi doludur.
Kurtarma yerinde adam varmış bak. Mavi dolu aşağı atladılar Ceyhun.
Bu koltuk değiştiriyorum anasını satayım. Aa, tam nerede dedim.
Şu arkada adam olabilir mi?
Adam kiminle konuşuyordu ya. Vardı. Adam varmış orada.
Ceyhun gelecek o bak ha.
Onu kaldıracaklar bu sefer.
Ben bakıyorum o tarafa. Kaldıramazdı. Kaldırma bu kapandı.
Hayır oğlum, baygın.
Dur dur alan kap. Benim yerimi görürüm onu herhalde gelirse.
Benim de yerim iyi ya. Konteynerin içindeyim ben ha sizin.
Ha, görebiliyor musun arkaya?
Ha görüyorum, konteyner içindeyim ben.
İyi tamam.
Sakin ol bebeğim.
<laughs>
Nereden oturuyorsun be?
Kafasının saçını tep... Ha gördüm. Düşmedi lan.
İşte.
Oha biri geliyor. Tamam.
Ben abi sakın düşme.
Oğlum arkadan
Ceyhun ben sana hiç bak bakmıyorum. Arkaya bakıyorum ben.
arkaya boşuna bakma.
Kaç kişi var önde?
Önde iki kişi kaldı.
Üç mü onlar?
üç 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 kaldık.
Al konuşuyor lan arkada adam var diye vuramadım diye.
Burada mısın?
Sisi sen mi attın abi?
Yok siz onlar attı da.
İkinci katta pencerede biri.
Gördüm.
Ulan benim ayaklarımdan vurur mu?
Vurabilir abi, dikkatli ol. Çok riskli yer.
Burada da
Yapma be. Oynuyorlar mı?
adamını kaldırıyor herhalde.
Canı yok onun ya.
Şu an kimse oynamıyordu. Seriden beni kaldırmanız lazım.
Tut onu.
Şuradan tut.
Abi hareket etmiyor.
Şuradan. O da kendi adamını kaldırıyor.
Ya sana bir sen... Düştü mü o?
Ben bir tanesini baydım ya.
Ben çok vurmuştum. Ben çok vurdum bir tanesine de düşmedi. Benzin alan için değil mi?
Maviye al, gidelim mi direkt ya?
Geri mi çekildiler bunlar?
Evet gene mavilere.
Onlar ikisi de sağa tar- Mavide değil lan, sağa geçtiler galiba.
Sağa mı geçtiler?
Ha, ben de maviye gideyim lan Ceyhun arabayla.
Ne? Gel iki, gel iki, gel ikimiz oynayalım.
Deli şans. Maviye gideyim mi arabayla? Maviye mi? Tolunay sen ateşte.
Neden atladı lan?
Ananı satayım, burası da alan dışı. Biri geldi abi.
Ceyhun bu taraftan geliyor.
Ha ya. Çok oldu ikimiz de. Ya bir can bas can bas.
Lan sen alanda kal yeter.
Ben öldüm abi, ben öldüm. Beni hiç uğraştırmayın. İki, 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 ikisiniz şu an. Yapma abi.
Yapamam Ceyhun.
Çok iyi.
Nereden vuruyorsun beni be?
Yapma be.
Nasıl lan?
Nerede?
Kafam.
Ulan be.
Can basamadım ya.
Eğildim de ben orada.
Tolunay nasıl düştü bu oğlum?